Vay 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 vay. on altı gün sonra, on altı gün sonra kocam gelmiş. Hoş gelmiş, sefa gelmiş. Nasılsın aşkım? İyi misin?
Sehpayı nereye götürdün?
Hayatım bana dış kapının anahtarını nereye koyduğumu bulamadım. Buradan geçeceksin.
Allah Allah. Niye?
Evet. Dur bekle. Vay vay, İstanbul sana yaramış arkadaşım. Dur bir dakika, bir tane daha getir tavuğu.
Allah Allah.
Vay vay vay.
Hocalayım. Lan paşa sen neredesin? Ha? Sen neredesin oğlum? Oğlum sen nereden bak?
Evet, on altı gün sonra Salim Bey eve geldi şükür. Evet. Kim varmış bakalım? Canım. Anahtarı kaybetmişim. Paşa baba mı geldi oğlum? Paşa baba mı geldi oğlum? Anahtarı akşam açtım, nereye koyduğumu bulamadım. Ondan sonra acaba bana ekmekle gelmiş adam, görüyor musun? Eee ne var ne yok Salim Bey, hoş geldin. Gel bir bakayım böyle. Vay vay vay, karizmatik olmuşum be. Vay anasını sayın seyirciler. Şöyle şu şeyi de ver bana. Vay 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 vay. Hadi geç buradan bakalım. Geç geç geç.
Oğlum.
Geçemeyeceğim mi canım? Heh. Oy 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 oy. Hoş geldin, hoş geldin. <laughs> Aşkım Ertuğrul, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin ya, hoş geldin. Oy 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 oy. Oy oy.
Ne haber yavrum?
Özledik vallahi ya.
Ha, ha.
Vay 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 vay. Hadi gel bakalım, gel bakalım, gel. Merhaba de arkadaşlara şöyle bir.
Merhaba arkadaşlar, merhaba.
<laughs> Salim Bey yeni geliyor arkadaşlar.
Kaçak.
Yeni geliyor, yeni.
Kaçak geldi.
Kaçak geliyor, kaçak geldi. Kaçak geldi, kaçak. Kaçak Salim Bey geldi. Oy oy. Vay vay vay, kapatayım şunu. Paşa. Oğlum baba geldi mi? He?
Baba özlemiştir evi. Evini özledin mi? Salim baba. Vay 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 vay. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
Sağ ol yavrum, sağ ol, sağ ol.
Evet arkadaşlar, Allah kimseyi evinden ayırmasın. Hadi görüşürüz.
Amin, amin, amin.
Hoşça kalın.
Amin, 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 amin.
Dur.